Pandemiden önce işlerin yolunda gittiği ama pandemi sürecince aslında işlerin biraz kontrolden çıktığı ya da zayıfladığı ya da gerilemeye başladığı bir başka sektöre bakacağız. Yine dış ticaret fazlası veren sektörlerden biri ama şu an içinde bulunduğumuz durumun ne olduğunu anlamaya gayret edeceğiz. Çünkü bütün firmalarda aynı finansal problemler baş göstermiş durumda. Bankaların bu konuda biraz daha müzahir olması ya da şirketlere ve firmalara karşı daha hoşgörülü, toleranslı davranmaları halinde bu sorunun üstesinden gelebileceğimizi anladık biraz önceki yaptığımız konuşmadan. Şimdi benzeri bir konuşma ya da daha farklı olanını konuşmaya başlayacağız. Türkiye Bağlantı Elemanları, Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Mustafa TECDELİOĞLU bizimle birlikte. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler. Arkadaşlarım sesinizi biraz yükseltecekler şimdi. Daha iyi duyacağız sizi. Şimdi sektörünüzü biraz anlatmanızı istiyorum. Öncelikle yani bağlantı elemanları dediğimiz sektörde hangi ürünler var? Kaç ürün üretiyorsunuz? Bu ürünlerin ham madde kaynakları nerede? Bu ham madde temininde sorunlar yaşıyor musunuz gibi geriye doğru bir yıl bir retrospektif yaparak anlatmanızı rica ediyorum. Sektördeki fotoğrafı çekmek bakımından. Buyurunuz.
Tabii memnuniyetle Ali Bey. Bizim sektör bağlantı elemanları deyince ilk başta ne olduğunu da anlatmak gerekiyor. Bağlantı elemanları genellikle metalden olan sökülebilir, takılabilir veyahut e, preslenebilen metal elemanlara deniyor. Bunlar geneldeki piyasa isimleriyle civata, vida, somun, rondela türündeki, e, saplama türündeki veya perçin türündeki e, elemanlara genel adıyla veriliyor.
Evet.
E, ülkemizde de Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri üretiliyor. Ama son yirmi yılda önemli bir sektör haline geldi. Sanayilerin birleşmesi, otomotivin artması, beyaz eşya sanayinin büyümesi, olmazsa olmazı bağlantı elemanı da bu parçası. E, son yıllarda, son yirmi yılda da her yıl yüzde on, on beş, yirmi gibi ivmeyle büyüdü. Metal e, oluşundan e, Türkiye'deki ham maddeleri de burada tedarik etmesi önemli bir şey oldu. Sonuçta bir, bir dernek olarak iki bin bir yılında bir dernek, dernek kurduk ve bu dernek sektöre e, nasıl ya beraber olabiliriz, nasıl büyüyebiliriz, Türkiye için nasıl üretebiliriz yoluyla çıktık. Önce ağırlıklı olarak yurt dışından gelen bağlantı elemanlarını artık ülkemizde üretiyoruz.
Evet.
yüzde doksan dört yerli ham madde kullanıyoruz şu anda ve dünyada e, ilk onda, Avrupa'da şu anda ikinciyiz bu yıl inşallah.
Çok güzel.
E, sektör Hem iç pazarın ihtiyaçlarını karşılıyor, hem de ihracat yapıyor. Hem de Türkiye'de üretilen otomotiv olsun, beyaz eşya olsun veya çelik konstrüksiyon olsun, mobilya olsun, aklınıza gelen bağlantı elemanlarının her kullanıldığı yerde ürünle beraber ihraç ediliyor. Olmazsa olmazı ve her geçen de önemli bir sektör haline geldik. İnşallah iki bin yirmi üçte bir hedefimiz vardı.
Evet.
Avrupa'da birinci olmak, dünyada ilk yediye girmek. Oraya da hızlı adımlarla geliyoruz. Tabii ki önümüzde büyük sıkıntılar var. Biraz önceki konuşmacını da dinledim. E, bankalar olsun, işte faiz olsun, doların iniş çıkışı olsun. Artık onlar genelde sanayicinin en büyük sorunları olarak karşımıza her zaman çıkıyor.
Evet.
Fakat biz iki bin on dokuzun son çeyreğinde iki bin yirmi birin, iki bin yirminin ilk çeyreği arasında muhteşem bir artış temposuna girmiştik. Tabii ki ta ki Nisan ayı, Mayıs ayı iki bin yirmi gelene kadar orada pandeminin etkileriyle sektör biraz küçülmeye başladı bir müddet. Fakat son çeyrekte iki bin yirmi tekrar toparlanmaya başladık. E, bu yıla da muhteşem bir şekilde hızlı girdik. Bu sene ihracatımız yüzde on beş tonaj bazında daha yukarıda gidiyor. Geçen yıl Ocak, Şubat, Mart muhteşem bir olmasına rağmen bu an iki bin yirmide daha da yukarıdayız ama bizim önümüzde büyük sorunlarımız var Ali Bey. En büyüğü tedarik sorunu yaşıyoruz ham maddemizde.
Evet.
Ham maddemizde bizim dolar bazlı gelen yüzde kırktan fazla bir zam var. Metaller, bütün metallere gelen. E bu hem finansman olarak zorluyor sektörü, hem tedarik sıkıntısı yaşıyoruz. Geç teslimat var üretimden veya üreticiler bu pandemi döneminde e, ihracata yöneldiler, iç pazarı birazcık ihmal ettiler. Bunların hepsini üst üste getirip çözmeye çalışıyoruz ama iyi gidiyor. Bu fırsata çevirmeye çalışıyoruz pandemide. Çünkü Uzak Doğu'da olsun, Avrupa'da olsun metal sektöründe geçen yıl yüzde yirmiye yakın küçülme oldu. Şu an e, dünyadaki toptancılar olsun, e, bağlantı elemanları kullanıcılar olsun büyük bir tedarik sıkıntısı yaşıyor. Zaten navlun fiyatları çok arttı Uzak Doğu'da. Bu mallar genelde de Uzak Doğu'da üretiliyor. Bizim rakiplerimiz Çin olsun, Tayvan, Kore, Japonya gibi Uzak Doğu ülkeleri.
Evet.
Onlarla biz şu anda dişe diş göze göz sektör olarak savaşıyoruz ama hiç de dezavantajımız yok. Hatta avantajlarımız bile mevcut.
Çünkü sanayimiz yeni makineler kullanıyor, yeni insan kullanıyor, yeni her şey bizde daha çabuk, Türk insanının sıcakkanlı, böyle birazcık çabuk konuya girmesi. Bunlar hep avantaj olarak karşımıza geliyor. Tabii dezavantajlar da malum krizler, ekonomik şeyler, finansmanlar, işte faizlerin yüksekliği, bir sürü sorunumuz var Ali Bey.
Evet.
Ben biraz uzun konuştum ama sizin sorularınıza daha cevap vermek isterim.
Çok güzel, çok güzel anlattınız Mustafa Bey. Şimdi benim soracağım şu. Bir defa e, siz tam Türkiye'nin idealize ettiği bir e, sektörsünüz. Yani o duruma gelmişsiniz. E, bu tür sektörlerin sayısı giderek artıyor. Ama e, sizde neredeyse küçük bir dokunuşla e, dünyada liderliğe doğru gitmenize sebebiyet verecek bir e, pozisyon gelişmiş durumda. Şimdi Avrupa'nın ikincisi, dünyanın onuncusu durumundayız diyorsunuz. Yerlilik oranımız yüzde doksanların üzerinde diyorsunuz. E, dünya ticaretinden aldığımız pay da Türkiye'nin dünya ticaretinden aldığı payın da üzerinde, onu da biliyorum. Şimdi burada mesela bu pandemi döneminde sizin sektörünüze özel bir ilgi gösterilebildi mi? Yoksa diğer sektörlerde her ne oluyorsa siz de aynı kapsamda mı değerlendiriyorsunuz? Yani öncelikler kapsamına alınması gereken bir sektörden bahsediyoruz ama acaba bu önceliklere sahip olabildiniz mi?
Yani Ali Bey o kadar iyi bir yere parmak bastınız ki en büyük yaramız bizim bu. Biz N A C E kodlarında düşük orta e, sanayideyiz ve bu teşviklerin, iyi teşviklerin hiçbirinden faydalanamıyoruz. Defalarca müracaat ettik ama Avrupa'daki bizim N A C E kodlarımızla uyumlu olduğundan mütevellit biz düşük ve orta sanayi sınıfında olduğumuzdan bizim en büyük yaramızdır.
Evet.
Bütün en iyi sektörlere mal yapıyoruz. Savunma sanayinden tutun da, uzay sanayinden tutun da aklınıza her tarafa, fakat bizim N A C E kodlarımız düşük. Ee, pandemi döneminde işte bir dönem uzak doğudan gelen mallara koyulan vergilerle aslında bir, yani inkar etsek yanlış olur. Orada e, bir kısım onun şeyini, ekmeğini yedik diyebiliriz.
Evet.
Fakat ha, bunlar gelip geçici şeyler. Yani bunlardan tarife dışı engellerle sektörü ayakta tutmak kolay değil. Ama e, tabii her şey, e, e, her musibet bir nasihat derler. Onun gibi biz de bu pandemide dersler çıkardık. Uzaktan çalışma öğrendik. Dijitalleşmeyi, dijital dönüşüme hızlı verdi sektör.
Evet.
Uzaktan nasıl çalışabiliriz, nasıl mücadele ederiz, gitmeden mal nasıl satabiliriz, bunlarla mücadele ettik. Bunlarla ilgili de bayağı yol aldı sektör. E, aldığında şöyle görüyoruz, hem ülke sayısı ihracatta, hem tonaj bazında, hem ürün bazında, hem de birim fiyat bazında mesela geçen seneden yüzde on daha pahalıya satıyoruz. Katma değer yapmışız demek ki.
Evet.
Daha tasarıma yönelmişiz, daha kaliteye yönelmişiz. E, bu Bize pandeminin belki de işte içe dönük biraz düşünmemize, daha çok çalışmamıza, kafaca biraz kafamızı daha çok çalıştırmamıza sebep oldu. E, devletin destekleri oldu ama bu destekler ben hani çok bize fazla bir şey getireceğine inanmayan kişi, bir şeyler. Bizim kendi mühim olan bizim çalışmamız, bizim kendi Ar Ge'mizi yapmamız veya U R Ge'mizi yapmamız daha önemli. Ee, ama sektör hep beraber biz tüm e, paydaşlarımızla mücadelemizi yapıyoruz. Başarılı olduğu yerde gidiyoruz. Dediğiniz gibi biz büyük bir hedefimiz var. İstiyoruz ki Avrupa'da birinci olmak, dünyada da ilk beşe, ilk altıya gelmek. Çünkü niye olmasın? Biz eğer Avrupa'da metal sanayinde bir, birinciysek, dünyada da ilk yedi üreticiden biriysek metalde, aynı sektör biz de bağlantı elemanında biz de ilk yedi hatta altıda olmamız lazım. Avrupa'da birinci olmamız lazım diye düşünüyoruz.
Evet, güzel. Son iki dakikamız, son sorum. Şimdi iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye ne kadar büyüdünüz sektör olarak? iki bin yirmiden iki bin yirmi bire ne kadar büyümeyi öngörüyorsunuz?
iki bin on dokuzdan şimdi Ali Bey, iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bir aslında büyümedik.
Büyümediniz, evet.
Başta çok önde giderken aynı kapattık. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi sonunu. Fakat iki bin yirmi birde ilk Mart ilk üç ayında iki bin yirmi birden yüzde on beş yukarıda gidiyoruz ama yıl sonunu iki bin yirmiye göre yüzde yirmi beş büyük kapatırız. Tonaj olarak söylüyorum, ciro olarak çok daha farklıdır.
Evet. E, umutlusunuz yani. Peki. E, umarız e, biraz önce dile getirdiğiniz e, sorunların da çözümü konusunda e, gerekli duyarlılık.
Ama en büyük sorunumuz Ali Bey, sanayicinin bence finansman, faiz bunlar ama insan kaynakları sonunda çok ciddi sorunlarımız var.
Evet.
Eleman sorunu çok çok önemli sorun. Bunu nasıl halledeceğiz hep beraber çok önemli bir sorun.
Peki. Umarız e, dinle, dinleyenler olmuştur ve bu konuda üzerine düşeni herkes yapar. O zaman e, bu dünyanın e, göz önündeki önemli sektörlerinden birisi, Avrupa'nın ikincisi, dünyanın onuncusu konumuna gelmiş sektörün canlandırılabilmesi için belki yeni bir şeyler yapılabilir diye düşünüyoruz. Çok teşekkürler Mustafa Bey. Şimdi bir sosyal medya